Ali Rıza, Mustafa Kemal Atatürk'ün bir kesim işte güvey babası, bir kesim babası diyor. Ali Rıza'nın sülalesi, kırmızı ailesi Sillelidir, Galatalıdır, Yahudidir. Ali Rıza aşırı alkolden, veremden ölmüştür. Mustafa Kemal'a işte okula gitmeden önce bir haham tutuyor ve dini eğitim alıyor. Şemsi Efendi dedik. Şemsi Efendi'nin kırmızı aşireti yarısı şeyde yaşıyor, Suriye'de, yarısı da Sivas'ta yaşıyor. Eğer canlı şahidi şey, şey pardon Ali Rıza Efendi'nin e, dedesinin kardeşinin torununun gelini Adana'da İbo Osman Caddesi'nde felçli yatıyordu. Öldü mü bilmiyorum. Bizim kardeşimin eski komşusu olur. Detaylı bilgiler veriyor. Birilerinin yıllarca araştırıp zor bulduğu bilgileri o üç cümleyle anlatıyor. Çok güzel bir şekilde. Evet. Ölmediyse merak eden gider. Bu hanımefendiden, evet, Kocadağ ailesinden Suriye'de gelin gidiyor. yirmi üç sene evli olduktan sonra Türkiye'ye dönüyor. Yani.